Evet, aradığım şey buydu. Kendimi tam olarak bulduğumu hissediyordum. Bir ömür boyu okuyabilir, düşünebilir, gözlemleyebilir, deneyimleyebilir, gezip görebilirdim. Ve sonra tüm bunları kendi süzgecimden geçirip aktarabilirdim. Ama işte hayat dediğimiz şey tam olarak böyle işlemiyordu. Dünya insanın ruhunu beslemek için yaratılmış bir yer değildi. Gezmek, yaşamak ve görmek istediğim yerler vardı. Tayland'da birkaç ay yaşarım diyordum. Afrika'da altı ay geçiririm. Ama bunu bir kitap yazarak nasıl yapabilirdim ki? Kitap okuyan kaç kişi kalmıştı ya da okuyabilen? Herkes bir şeylerin özetine bakarken, ilişkiler bile hızla tüketilirken, her şey birkaç kelimeye sığdırılıp tartışılırken, kim oturup da kelimelerin içinde kaybolmak isterdi? Kim bir düşünceyi kendi süzgecinden geçirip, kendi yorumunu katıp yeni bir anlam yaratmak isterdi? Kim sararmış bir sayfanın üzerindeki sessiz harfleri kendi sesiyle konuşturmak isterdi?